Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız şöyle ben balkona çıktım. Bakın şöyle fayanslarımın derz aralarındaki şöyle sararmalar var arkadaşlar. Şöyle kararmalar var. Onları nasıl gidereceğim arkadaşlar, sizlere onlardan bahsedeceğim. Hatta geçenlerde bir takipçim sormuştu, lütfen fayans aralarındaki şu derzlerin temizliğinden bahsedin diye. Bu videoyu da onun için çekiyorum. Buradan da takipçime selamlar arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim kullanacağım malzemeye arkadaşlar. Şöyle göstereyim, parlatıcı. Herhangi bir parlatıcı markası olabilir. Hiç fark etmez. Ben genelde BİM'in parlatıcısını kullanıyorum ama bu defa Tarım Kredi'den aldım arkadaşlar. Oradan temin ettim. Sizden sadece tek istediğim, bunu her videomda, her defasında söylüyorum. Lütfen buna kulak verin. Bakın şu parlatıcının içerisi sıvısı beyaz olsun, su renginde olsun. Lütfen mavi olanı kullanmayın. Şimdi mavi olanı kullanırsak böyle mesela ben şimdi derz arasına dökeceğim değil mi? Derz arasına döktüğüm zaman orası mavi mavi kalacak arkadaşlar. Bu sefer temizlemek yerine parlatıcının mavi rengi oraya geçmiş olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Temizlik yaparken lütfen şu parlatıcıyı kullanalım. Beyaz olan parlatıcıyı kullanalım arkadaşlar. Şimdi ben işleme geçiyorum. Videoma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, parlatıcıyı fayans arasına döküyorum. Şu şekilde döktüm arkadaşlar. Bir şöyle diş fırçası olabilir. Hiç sıkıntı değil. Veya sünger de kullanabilirsiniz. Şöyle fırça yardımı ile ben buraları fırçalayacağım. Veyahut da diş fırçası kullanmıyorsanız temizlikte şöyle bir elinize sünger alın arkadaşlar. Sünger yardımı ile şöyle ovalayın. Ama fırça derz aralarına daha iyi girdiği için ben fırçayı tercih ediyorum. Bakın aslında bunun şöyle biraz beklemesi lazım. Şöyle bir 10 dakika beklese kirler, sarılıklar daha kolay çözülür arkadaşlar. Ama şu an ben size göstermek amacıyla yaptığım için bakın zaten beyazlığı da hemen belli oldu. Bakın şurası, gördünüz mü? Şöyle fırçayla yapmadım. Buralar fırçaladığım yerler. Zaten ilk halini de hatırlıyorsunuzdur. Bakın nasıl beyazlıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani aradaki farkı siz görün. Ben susuyorum, videom konuşsun dermiş. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Bu arada Talha iş başında. Anneciğim onu verir misin bana?
Aman diyeyim, çocuklardan uzak tutalım deterjanları. Bakın arkadaşlar şimdi nasıl çıkıyor. Nasıl bembeyaz oluyor. Sizlere gösteriyorum. Bu arada yeni bir fırça almamın da zamanı geldi <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü ben bu fırçayı sürekli temizlikte kullanıyorum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar nasıl çıkardığı, aradaki farkı siz görün. Bu arada telefonuma damladı fırçadan. Evet. Yani derz aralarınızda böyle sararmalar, kararmalar varsa parlatıcı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada daha da belli. Şöyle yapayım size. Fark ortada bakın. Gördünüz mü? Aradaki farkı. Zaten bakın şuralar temizlemediğim yerler. Parlatıcı dökmediğim yerler. Bakın. <laughs> Çalışıyor. <laughs> Çalışıyor evet, bakın. Şöyle göstereyim. Buralar temizlemediğim kısımlar. Şuralar temizlediğim, yani sizlere gösterdiğim yerler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parlatıcının gücü diyorum. Talha otobüs geldi bak hadi. Şöyle şu kısma biraz daha dökeyim. Bakın şu yapmadığım tarafla şu yaptığım taraf belli oluyordur. Fırçayla yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Yani ben şununla yaptığım zaman sünger ne yapıyor? Parlatıcıyı emiyor. Emdiği zaman da böyle çok şey bir sonuç alamıyorum. Şöyle göstereyim size yine de nasıl beyazladığını. Şimdi yaptığım tarafla yapmadığım tarafı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir temizleyeyim. Şu kısımda çok az kaldı.
Arkadaşlar bir de derz aralarını temizlerken lütfen porçöz kullanmayalım. Porçöz kullandığımız zaman ne oluyor? Bu derzler tamamen gidiyor arkadaşlar. Eriyip bitiyor yani. Fayans aralarında derz diye bir şey kalmıyor. Lütfen porçöz kullanmayalım. Bakın zaten parlatıcı çok güzel bir sonuç verdi. Bakın şöyle göstereyim size yapmadığım tarafı. Bir de şöyle yaptığım tarafı göstereyim arkadaşlar. Zaten şuradan da belli oluyor. Bakın şu kısımlar halımın altı, burada halı var balkonumda. Bakın şöyle yapmadığım taraflar. Şu kısımda yaptığım taraf. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani fark ortada. Yani boş boşuna porçöz kullanıp da lütfen o kimyasala maruz kalmayın. Elimizde bu tarz seçenekler varken kimyasala yönelmeyelim arkadaşlar. Sizlere de buradan bunu belirtmiş olayım. Gayet de güzel temizledi. Ben çok memnun kaldım. Buradan da o takipçime çok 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 selamlar. Kendisine teşekkür ediyorum. Sizin de böyle aklınıza gelen, bana sormak istediğiniz, işte şu videoyu çek dediğiniz video olursa arkadaşlar lütfen bana söyleyin. Ben önce bir denerim. Eğer memnun kalırsam o videoyu size çekerim. Eğer dediğim gibi sizin de böyle aklınıza gelirse lütfen bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben bütün yorumlara dönüyorum, okuyorum. Yorumlardan kesinlikle sizlere dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Evet, ben bugün burada videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.